Merhaba değerli takipçiler. Bugün bir hafta sonu daha değerlendirmeye çalışacağız. Ee, Ankara'nın Memlik Köyü diye bir yer var. Bulunduğum e, evime yaklaşık otuz beş kırk kilometre uzaklıkta güzel bir gölet var. Ee, köy hayatına özlem duyanlar için ve doğa manzarası görmek için ideal bir yer. Her ne kadar kendi köyümün doğal güzelliklerini tutmasa da yine de şehrin keşmekeş trafiğinden uzak bir stres atma günü olacak inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, bağ, bahçeler, hobi evleri. Bundan beş on sene önce buralara bomboştu. Ben genellikle gelirim hafta sonları fırsat buldukça. Buralar bomboştu. Şimdi her taraf bağ, bahçe olmuş. Özellikle pandemiden dolayı, pandemiden sonra insanlarda bir doğaya kaçma, trafikten, şehir hayatından uzaklaşıp doğayla baş başa kalma isteği belirlendi, çoğaldı. Ee, çok güzel bir şey aslında bu. İnsanların toprakla buluşması, toprakla haşır neşir olması, stres atıyor. Ee, o trafikten, büyük şehirlerin gürültüsünden, patırtısından uzak, sakin bir hayat. Allah herkese nasip etsin. İnşallah biz de emekli olunca köyümüze yaptırdığım evden e, dolayı o yüzden mutluyum. Ben de gitmeyi, yerleşmeyi düşünüyorum. En azından yılda dört ay, beş ay durmayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Burası Memlik Köyü. Memlik Köyü'nün girişi arkadaşlar. Şurada bir türbe vardı aslında. Neredeydi? Ha, bu karşı tarafta. Aba, Ali Baba türbesi mi diyor? Orada işte yürüyemeyen, e, konuşamayan, sakat olan çocukları, hastaları getiriyorlar. Böyle bir inanış var. Ne kadar doğru gerçek bilemiyorum tabi de. Böyle köyün içinden geçiş yaptıktan sonra biraz yollarımız e, çok iyi olmasa da fena değil. Sakin bir köy. Çeşme yolun kenarında güzel akıyor. Maşallah. Bu sene yağmur ve kar çok olduğu için bütün Türkiye genelinde sularda e, sıkıntı yok. Dağlardaki, yollardaki çeşmelerin hepsi patır patır akıyor. Ankara sağımızda kaldı şöyle baktığımız zaman.
Şimdi ileride e, villaların olduğu yerler var. Oraya da geçeceğiz. O gölette inşallah hem şöyle bir çay demleyip içip bir de balık tutmaya çalışacağım inşallah tutabilirsek. Bakalım. Güzelliklerle baş başa bırakıyorum şimdi size şöyle. Manzarayı izleyin. Ara ara durdur. Burada bir ormanlık bölge olsaymış çok da güzel olurmuş. İnsanlar da dağın tepesine bak evler yapmışlar, bahçeleri. Çok güzel. Sağımız solumuz hayvancılık yapmaya müsait bir yer. Genellikle de hayvancılık yapanlar uğraşıyor, buralarda bulunuyor. Seninle daha önce geldiğimiz dönemlerde burada hiç evler yoktu, hatırlıyor musun?
Evet.
Hani pikniğe geliyorduk hafta sonları. Köpek git. Yolun kenarında köpekler yatıyor.
Köpekleri hep buralara getirip atmışlar sanki.
Yok, burada hep hobi bahçeleri olduğu için sahipli köpekler. Baksana her, her bahçenin önünde var. Bak şuna bak, adeta bekçilik yapıyorlar. Zaman zaman motosiklette geliyorum bu taraflara arkadaşlar. Motosiklette e, güzel bir zevkli yolculuk da oluyor burada. Buraya bir bak yapmışlar buranın yolunu. Böyle güzel olmuş. Sarıbeyler Mahallesi. Burası Keçiören'e bağlı. Güzel bir köy. Sol taraflarında e, hobi bahçeleri var. Maşallah patır patır akıyor. Ben doldurayım suyu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Paylaşım yaparsanız sevinirim. İnşallah daha farklı videolarla devam edeceğiz böyle. Şimdilik iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar su buz gibi. Çayı çok güzel oluyor. Tavsiye ederim Ankara civarında yakınlarında oturanlar için. Hafta sonu böyle değerlendirme yaparsanız e, bu çeşme çok güzel, yıllardır akıyor.
Sular buz gibi buz.
Suyu buz gibi ve çok ta- güzel bir tadı var. E, çayı da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Madımak mı topluyorlar acaba teyzeler?
Hı, mutfağa gelmişler.
Evet değerli dostlar. Memlik Köyü göleti burası. Bayağı bir çekilmiş sular. Nasıl oldu böyle o kadar yağmur da yağmasına rağmen ta şuralara kadar doluydu. Bak yerleri belli oluyor zaten. Şu karşı taraftan çamların diplerinden şu kırmızı görüken yerler ta karşı kayaların üst taraflarına doğru su hep doluydu. Bayağı bir çekilme yapmış. Hayırlısı bakalım. Arabamızı yaklaşık bir elli yetmiş metre yukarı yolun üzerine kenarına koyduk. Aşağı indim. Şimdi hazırlıkları yapacağız. Ee, çayım kaynar tutmaya çalışacağım. İnşallah tutabiliriz.
Arkadaşlar göletin dibi çok böyle sular çekildiği için ağaç dalları, taşlar, yer yer küçük suyun altında adacıklar var. Bir de çok e, içinde kırılan misine, e, olta, ağ ipleri gibi böyle şeyler var, takılıyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyor at, atarken. Benim üç dört defa koptu. E, bu yüzden biraz sıkıntılı. Dip oltası atıyorum. Birkaç tane. Rastgele diyelim bakalım. Arkadaşlar bir yandan izlerken kanalımı beğenmeyi unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Bu tarz videoların devamı için e, lütfen yorum yapın bol bol. Nokta dahi olsa bir yorum yapın. Beğeni atın. E, kanalıma abone olun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Maalesef balık tutamadım. Arkadaşlar e, su çok çekilmiş. Göletin dibi de çok böyle ağaç dalları, e, çöp atılmış sanırım. Kopan misineler. E, yani dolayısıyla attığın olta çok takılıyor. Bu yüzden evden neyse ki elimizden hazır nevale getirmiştik de aç kalmayacağız. Başka sefere inşallah balık tutmak. Bakalım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Paylaşım yapmayı unutmayınız. Rica ediyorum. Ee, bir emek veriyorum. Siz de bu emeğin karşılığında bir abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı çok görmeyin. Kanalın büyümesi ve daha fazla kitlelere ulaşabilmesi için lütfen yorumları yazarak burada istediğiniz video içeriklerinde benim çekmeme vesile olabilirsiniz. Ee, şimdiden saygı ve selamlarımı sunuyorum. Arkadaşlar doğada e, çay demlemek, çay içmek çok zevkli bir şey benim için şahsen. Ben çayı çok seviyorum. Özellikle doğada demlenen e, kara çaydanlıkta olması daha güzel olurdu ama buranın durumu müsait olmadığı için e, tüp getirdim yanıma. Balık tutamayınca da evden hazır getirdiğim nevaleyi yapıyorum. Maalesef balık tutamadık. Başka bir pazara, başka bir hafta sonuna kaldı inşallah.
Hafta sonu zaman zaman buraya kaçamak yapıyorum. Bazen motosikletle, bazen araçla. Ankara'nın o keşmekeş trafiği, stresi, yoğun gürültü patırtısından uzaklaşarak burada stres atmaya, kafa dinlemeye geliyorum. Allah herkese nasip etsin. Buna biraz su koyalım. Arkadaşlar bugünlük de videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenerek izlemişsinizdir.